Topyekün ve çok hak ettiği bir galibiyet aldı Beşiktaş. Maçı kim aldı dersen bir net Solskjaer aldı, iki oyuncular aldı, üç Okan Buruk'un hataları verdi. Ama Beşiktaş derbi galibiyetleriyle avunup sezonu öyle geçirecek bir kulüp, bir takım değil. Mesele Beşiktaş'a edilgen muamelesi yapılmasıydı. Bunlar güzel. Şimdi Beşiktaş'ın paylaşımından sonra saygısızlık efendi Beşiktaş'a oluyor mu şimdi böyle? Ne güzel ya, vur buraya tokadı. Hadi diyeyim bir tane de buraya vur deyip burayı döneyim.
Herkese merhabalar. Gündem Beşiktaş'ın yeni bölümüyle yeni açık ekranlarındayız. Stüdyomuzda Ergin Aslan var. Ergin Aslan hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, iyiyim Çağatay, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hoş geldin diyorum tekrar. Hemen giriyorum. Diyorum ki <laughs> Trendyol Süper Lig'in 29. haftasında Beşiktaş sahasında Galatasaray'ı 2-1 mağlup etmeyi başardı ve Sarı Kırmızıların Süper Lig'deki 28 maçlık yenilmezlik serisini sonlandırdı. Galatasaray'ın ligdeki son mağlubiyeti geçtiğimiz sezonun 37. haftasındaki Fenerbahçe derbisiydi. Aynı zamanda bu galibiyet Gordon Milne'in doğum gününe denk geldi.
Evet.
Neden Gordon Milne'i özellikle söyledim? Çünkü Beşiktaş'ın namağlup şampiyonluğunda başında Gordon Milne vardı.
Gordon Milne vardı.
Gerçekten işte tarihte böyle şeyleri denk getiriyor.
Evet, iyi ki doğdun Gordon Milne. Yani çok da güzel bir doğum günü hediyesi oldu. Tabii namağlup şampiyonluk Beşiktaş'ın de önemli ünvanlarından, önemli apoletlerinden bir tanesi. Çok kolay bir şey değil ligde namağlup şampiyon olmak ki o takım çok iyi bir takımdı. Hani birbiriyle oynamaya çok alışkın bir takımdı. Gerçekten de çok iyi bir performans gösteriyordu. Elbette Galatasaray'ın işte Kayserispor'a, Rizespor'a yenilerek de namağlup ünvanını kaybetmesi Beşiktaş'ın önemlidir ama bir de Beşiktaş kendine ait olan ünvanı kendi seyircisi önünde namağlup takımı yenerek hayır bir dakika diyor, bu Süper Lig'de bir tane namağlup şampiyon var, o da benim. Tek şampiyon benim bu konuda diyor ki hani dergisinin kapağında bile şeydir yani namağlup tek şampiyon sloganı yıllardır ilk çıktığı günden beri yazan bir kalıptır o. Bunların hepsini korumak adına, bu ünvanı korumak adına Beşiktaş'ın ekstra bir motivasyondu. Elbette ligdeki sıralama önemli, derbi galibiyeti önemli, işte Avrupa yolunda 3. 4. bunlar önemli. Ama hepsinden önemlisi tarihi bir kriter olarak bu namağlup şampiyonluk çok çok önemliydi. Bunu yerli futbolculara biraz daha anlatabilirsin. Biraz daha anlayabilirler motivasyon halini ama bunu yabancı futbolcuların da gerçekten anlamış olması ki hani maçtan sonra Paulista'nın falan bir deşarj olması vardı.
Evet.
Bu önemli bir motivasyon kaynağıydı. Tebrik ederim Beşiktaş teknik heyetini, Beşiktaş yönetimini, Beşiktaş futbolcularını, Beşiktaş taraftarını. Topyekün ve çok hak ettiği bir galibiyet aldı Beşiktaş.
Evet, geçtiğimiz hafta konuşmuştuk. 6 gün ara Beşiktaş'a yaramış mı peki?
Evet.
Öyle soracağım ama bir de Solskjaer ne deneyebilir diye burada konuşmuştuk. İzleyicilerimiz de soruyorlardı. Hani ya sene sonuna kadar en azından farklı bir şey denesin. Santraforsuz çıktı, ne diyorsun?
Maçtan sonra kimse santraforsuz çıkmasın dedi. Kimse 9 numarasız oynamasın. Bu oyun doğru bir oyun ve benim tercih ettiğim oyun değil dedi yani. Doğrusu bu değil dedi ama şimdi teknik direktörlük tam da bunun için değil midir? Yani bazen Pragmatist düşünmek zorundasın. Sonuç odaklı olmak zorundasın. Şimdi onun da tercih edeceği bir oyun değil. Kariyerinde de ilk defa böyle bir oyun oynatıyor. Ama şimdi Galatasaray'ın, Okan Hoca'nın aşağı yukarı, aşağı yukarı demeyeyim aslında %99.9 oranda ne oynayacağı belli. Bir kere bu maçlarda farklı bir oyun oynadı bir kere. Yakın zamanda Ali Sami Yen'deki Galatasaray-Fenerbahçe derbisi. Orada işte ikili avaraj, puan farkının kapanmaması vesaire derken kitledi oyunu.
Hı hı.
Tatsız tuzsuz bir oyun 0-0'la çıktı. Bunu da yapabilirdi biliyor musun aslında burada. Ama çok tercih etmeyeceğini ben de düşünüyordum. Maçtan önceki yayınlarımda da bunu konuştum. Çünkü Okan Hoca biraz böyle hani bağlasan durmaz bir teknik direktör. Takıma da bunu anlatıyor. Kadro yapısı da aslında buna biraz daha müsait. Şimdi Abdülkerim'i, Davinson'u orta çizgiye kadar çıkaracağını aşağı yukarı hepimiz tahmin ediyorduk. Şey de bunu tahmin etmiş. Solskjaer de bunu tahmin etmiş. Ve Okan Hoca da resmen bütün kartları açarak öyle sahaya çıkmış. Şimdi bunu karşındaki teknik direktör çözer. Çok zor bir şey değil bu. Şimdi Immobile ile oynadığı zaman bir, çok fazla offside'a düşme ihtimali, iki, oyun yığmadıktan sonra topu alıp Rafa gibi, Gedson gibi, Muçi gibi kaleye inemez ki 3 adımda yetişirler. Bunların hepsi strateji. Kaleciden başlayan Mario ile Rafa'nın 3 dokunuşla gole gittiği bir alan var. Bak gol oradan geldiği gibi kırmızı kart da aynı pozisyondan geldi. Yine birebir yakalandılar falan. Beşiktaş son pasları yapsa ilk yarı 3 ile 4 de girecek belki içeri. Net bir teknik direktör fonksiyonu vardı maçta. Maçı kim aldı dersen bir, net Solskjaer aldı. 2 oyuncular aldı. 3 Okan Buruk'un hataları verdi. 6 gün izin yaramış mı Beşiktaş? Şimdi 6 gün izinden sonra maça çıkmadı Beşiktaş. Arada bir 6-7 gün daha var idi.
Hı hı.
Bir de şey diyor ya, Beşiktaş işte maç seçiyor. Bu maç seçmek değil arkadaşlar. Şimdi görünen bir şey var. Beşiktaş'ın merkez santraforu formda değil. Merkez santrafor şu an yok denecek kadar az. Tamam mı? Yani direkt oynayabilecek bir adam. Şimdi hal böyle olunca ne yapmak zorundasınız? Bir de karşınızda size açık oynayan işte Fenerbahçe gibi, Bilbao gibi, Trabzonspor gibi, Galatasaray gibi takımlar var. Şimdi ligde bunu en iyi yapan takım Beşiktaş. En iyi yaptığınız işi bu maçlarda yapıyorsunuz ama işte Antep, Konya burada durduğu zaman 8-9 kişi durduğu zaman problem burada başlıyor. Hala var Beşiktaş'ın böyle bir problem. Hani şey olmasın ya, Galatasaray'ı yendi bu takım. Niye? Kasımpaşa doğru örnek değil. Kasımpaşa da açık futbol oynayan bir takım.
Evet.
Güzel bir maç olacak. İşte atıyorum Göztepe'ye niye bunu atamadı? Rize'ye niye bunu atamadı? Madem Galatasaray'ı Fenerbahçe'yi yeniyorsun. İnan orada Galatasaray Fenerbahçe de orada dursa burada çok zorlanacak Beşiktaş. Ki bak Muçi gibi, Rafa Silva gibi, Gedson gibi, Rashica gibi alveri yapabileceğin ayağı iyi, Mario gibi oyuncular var değil mi? Yani alveri yapıp Direkt göbekten de girebilirsin şeye, rakip ceza sahasına. Bunu niye yapamıyorsun? Şimdi yüzü sana dönük olup, yüzü kaleye dönük olup, hava hakimiyeti olup, yani total bir santraforun olsa bambaşka bir hikaye yazar. İşte 14 gol 10 asiste ulaşan Rafa Silva'nın 20 asistini konuşuyor olursun bundan sonra.
Hı hı.
Bütün mesele bu. Yani bu maç seçmek falan değil. Bu Beşiktaş'ın en iyi yaptığı iş geçiş oyunu, kontratak oyunu, hızlı rakip kaleye inmek. Bunun için de karşısında daha cesur, daha kazanmak için oynayan, önde oynayan rakiplere ihtiyacı var Beşiktaş'ın. O yüzden hani şey aldatmasın. Yarın öbür gün yine benzer sıkıntılar sezon içerisinde olacak. Abuk subuk maçlarda abuk subuk puan kayıpları olacak. Tamamen mesele bundan ibaret bence.
Yani o zaman zaten ligin bu ilk 5 takım arasındaki maçlara baktığımızda Beşiktaş'ın yukarıda çıkması da sürpriz değil. Çünkü yani Beşiktaş'ın bu sene kazandığı maçları söyledin az önce. Lyon, Atletik Bilbao, Fenerbahçe, Trabzon, iki kere Galatasaray, hepsi de söylediğin gibi Beşiktaş'ın üzerine gelen takımlar oldu. Daha çok kendi sahasında savunma yapmak isteyen takımlarda Beşiktaş biraz daha problem yaşıyor.
Evet. Böyle büyük maç kazanırsın. Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi yenersin. Ama mesele Galatasaray ve Fenerbahçe ile yarışmak. Nasıl yarışırsın Galatasaray ve Fenerbahçe ile? Az önce söylediğim kriterleri de aşabilecek bir santrafora ve bir oyun planına sahip olursan yarışırsın. Dönemsel hazlar yaşatır bu galibiyetler ve çok önemlidir yani derbi galibiyetleri, kabul ediyorum. Ama Beşiktaş derbi galibiyetleriyle avunup sezonu öyle geçirecek bir kulüp, bir takım değil. Yarışmacı bir kulüp, yarışmak için de onu şu anda çözemeyiz biz. Hani Nisan, Mayıs, Haziran aylarında çözemeyiz. Kulüp de çözemez onu. Yazın çözecek onu. Yani santraforla yazın çözecek. Muhtemelen hani Immobile hikayesi de bitiyor gibi. Şöyle bir hissiyat alıyorum. Negredo adam gibi adamdı biliyorsun. Yani böyle vardır. Ben hukuki olarak insanların şeyleri vardır. Hakları vardır. Para, tazminat, sözleşme eyvallah ama rahmetli Alev Alatlı'nın bir lafı vardır. Yani yasal olan her şey etik midir? Tamam mı? Yasal olan her şey helal olmayabilir. Tamam, yasal hak ya da helal, bilmiyorum, o kavramlara çok girmeyelim ama elbette hakkı varsa adamın helaldir ama etik dediğin bir şey var.
Hı hı.
Negredo ne dedi? Sözleşmesi var, o kadar da yüklü sözleşme. Ben oynamayacaksam ve uyum sağlayamıyorsam, kulüpte olmuyorsa gidiyorum ve ne hak ettiysem bu zamana kadar onu verin.
Oynadığının karşılığını aldı.
Evet, Immobile'den de öyle bir şey alıyorum.
Sinyal.
Sinyal alıyorum. Yani çok sorun çıkartacak gibi gelmiyor. Umarım öyle olur. Yani umarım yanılmayız. Çünkü böyledir bu iş. Yani kulüpte bıraktığın hatıralar, izler önemlidir. Beşiktaş burayla ilgili yazın çok net planlarını yapacaktır diye düşünüyorum.
Öyle gözüküyor diyelim. Peki o zaman bu maçta performansıyla öne çıkan, derbiye damga vuran oyuncular.
Tabii şimdi gol atan oyuncu her zaman maçın önüne geçer. Bir numarası olur ki acayip de bir gol attı. Yani bak orada çok ciddi planlar var. Bak hoca gerçekten geldiği günden beri bir Eyüpspor maçında çok beğenmiştim. Hadi şeyde Bilbao maçı falan biraz ani gelişen, yani golü önce attın, rakip riskleri aldı falan olabilir yani bu tarz maçlar ama stratejik olarak Galatasaray maçını o kadar net kazandı ki Kasparov gibiydi yani. Satranç ustası Kasparov gibiydi. O kadar net kazandı ki.
Rafa Silva'nın attığı golde Rafa Silva o bölgede Davinson'la beraber gitti sonuna kadar. Aslında oranın adamı Davinson değil, Frankowski ile gitmesi lazım. Çünkü Muçi, çizgideki Muçi, bunların hepsi plan. Üçlü yer değişiyor. Mario, Rafa Silva, Muçi'nin dönüşerek oynadığı bir şeyden bahsediyoruz, hücum planından.
Çok hareketlilerdi.
Frankowski önünü açıyor Rafa Silva'nın. Niye içeri kat ediyor? Ama içeri kat ederken kafasına göre gitmiyor. Çünkü Muçi orada çekiyor Frankowski. İki gösterdi kendini içeri. Frankowski oraya gidince yaylalar. Açıldı yol, bastı gitti. Tabii orada çok golü görsel olarak şahane hale getiren şeylerden bir tanesi Davinson Sanchez gibi tecrübeli bir stoperin erken atlaması. Bu erken yatışı gören Rafa Silva'nın topu çekişi, Muslera uyanık. Hepimiz olsa şimdi ben bir uzak direğe kesecek hani Tümer Metin gibi ayağının içiyle, değil mi? David Villa falan atardı öyle. Muslera onu düşündü yani. Herkes ortalama bir hücumcu öyle vurur ya da golcü öyle vurur. Kontrpiyede kal, kapattığı köşeye bıraktı.
Kapattığı yere at.
Yani bu çok büyük bir oyun zekası. Bazı oyuncuların bazı sezonlarına çok üzülürüm. Bazı kadrolar gelir aklıma. Ah Rafa Silva o zaman olsaydı. Hani der ya, sevmek de yetmiyormuş. Çok eskiden rastlaşacaktık diye.
Hı.
Vesikalı yarimde. Ah böyle iyi zamanda rastlaşacağımız bir zaman olacaktı. Önü arkası falan böyle başka bir hikaye çıkartabilirdi. Onun dışında mesela performans olarak öne çıkan oyuncu, ha kötü oyuncu var mıydı onu düşünelim. Genel anlamda Beşiktaş sahaya çok ciddi bir mücadele koydu. Çok ciddi bir taktik disipline uyum koydu. En önemli şey bu. Bazen öyledir, hoca anlatır ama şimdi sen kafana göre oynayabilirsin. Bak Okan Hoca bu maçta onun sıkıntılarını yaşadı. Kağıt falan da gönderdi hatta böyle ama oyuncular biraz saha içerisinde şeyden koptular, taktik disiplinden. Beşiktaş'ta tam tersi, tam müthiş bir taktik disipline uyum vardı. Paulista ve Emirhan, şöyle söyleyeyim ben sana.
Onu soracaktım.
Bak Galatasaray'ı son 2 senedir ligde tepede tutan şey aidiyet aslında. İşte Mertens aidiyeti, Torreira aidiyeti, Icardi aidiyeti.
Bu sene Osimhen
Osimhen'i hiç söylemeyeyim yani. Gerçekten Metin Oktay'ın torunu gibi oynuyor yani. Öyle bir aidiyet var, kiralık.
kiralık olmasına rağmen.
Ama şimdi Osimhen Helsinki'de de oynasa, Ferencvaros'ta da oynasa, Porto'da da oynasa, United'da da oynasa böyle oynayacak. Bu insan karakteridir, oyuncu karakteridir. Şimdi niye bunları anlatıyorum? Beşiktaş'ın son yıllardaki en büyük dezavantajı bu aidiyet meselesi. Maaş odaklı, gün doldurma odaklı. Aybaşı gelsin maaşımızı alalım. Aman zaten sözleşmemiz var. Aman dünya yansa umurumda değil. Oyuncu grubu. Bu olmaz. Böyle yürüyemezsin yol. Şimdi Paulista ve Emirhan o aidiyeti sahaya koyduğu zaman, şimdi bu kalıpları vardır. Tekmeye kafa sokmak gibi derler mesela. Ne varsa bünyede sahaya koyan bir adam. Çok aidiyet gösterdiğin zaman böyle 4-5 tane adam yakaladığın zaman bu iş olur zaten. Bak savunma hattında Svensson böyle, Paulista böyle, Emirhan böyle. Ha Seviye olarak işte oyun bilgisi, kalite daha yukarı çıkartabilirsin bu oyuncuları, isimleri yani yeni transferlerle falan ama aidiyet meselesi için rol modeldir bu oyuncular. Tam böyle özlediğimiz, beklediğimiz bir Zago, Ronaldo, Sivok, Tosic, yani bunların hepsi o zaman sahaya bir yürek koyan oyunculardı. Oradan esintiler izledik. Muçi iyiydi. Mario 2 asistle oynadı. Çok iyi oynamasa da taktik disiplin anlamında çok uyum sağladı. Mesela ikinci gole bakıyorsun. Acayip bir Galatasaray zafiyeti görüyoruz. Evet, Galatasaray programlarında elbette bu konuşulacaktır ya da konuşulmuştur. Ama şimdi bir takım 20-30 maç üçlü sistem üzerine çalışıp dev maçları hazırlıklarını bunun üzerine oynayıp oyun oynanırken hop oyuncu özelliğine göre dörtlüye döndüğün zaman bambaşka bir sendeleme yaşıyor. Altı pasın önünde Gedson Fernandes topa vurduğunda, gol vuruşunu yaptığında 8-9 metre etrafında hiç kimse yok.
Rafa var en yakın.
En yakın Rafa. O vurmasa Rafa vuracak. Ve bu ani gelişen bir atak değil, duran toptan gelen bir pozisyon. Müthiş çalışılmış duran top kullanılıyor. Emirhan kafaya çıkıyor. Dönen topu toplamak için Galatasaray grubundan kopuk 3 tane Beşiktaşlı ceza sahası çizgisinde 5'er metre arayla, çünkü dönen topta rebound basketbol tabii alacak ve arka direkteki adamlarla buluşturacak. Mario şutla pas karışımı ve kötü bir vuruş yaptı. Seken top kaldı önünde ve bütün plan işledi. Gedson golü attı. O yüzden Solskjaer damga vurdu ve hep hatırlanacak. Ve ben yıllarca mesela teknik direktörün maça etkisi konusunda örnek verecek olursam bu maçı örnek vereceğim. Teknik direktör bu manada biraz esnek olacak. Esnek olması lazım. Şimdi Okan Hoca'nın aldığı en büyük eleştirilerden bir tanesi o. Mourinho'nun bile aldığı eleştirilerden bir tanesi o. Maça göre oyun dediğimiz bir şey var. Her zaman oynayamazsın ama bazen o pragmatist dediğim şey alıp çıkacaksın maçı. Tam öyle bir maçtı. Tebrik ediyorum. Çok iyi hazırlanmış. Oyuncuların da çok iyi hazırlamış.
Biraz da hakem konuşalım. Yasin Kol'un yönetimi ve Beşiktaş'ın Urs Maier hamlesi.
Urs Maier hamlesi psikolojik olarak fayda sağladı. Beşiktaş yönetimini tebrik ederim. En başta hani bu işler gecikti, erkenden halletmeniz gerekir derken, eleştiri getirirken şimdi hakkını da verelim. O süreci çok iyi yönetti. Psikolojik sürecini, iletişim dilini, başkan çıkışını, bunların hepsini iyi yönetti. Urs Maier de psikolojik olarak ister istemez Yasin Kol'da ya da futbol kamuoyu üzerinde bir takip, hani biri bizi gözetliyor vardır ya, o hissiyatı oluşturmuştur diye düşünüyorum. İyi maç yönetti Yasin Kol. İyi maç yönetti. Ya meselenin meramı doğru anlatmak lazım. Ben 2-3 haftadır anlattığım için problem yok. Yine tekrarlayayım. Mesele Türk hakemin yönetmesi değildi ki. Bak 9. maç burada.
Galatasaray'la. 7'sini kazandı Beşiktaş. Müthiş bir istatistik veriyorum sana. Hangisinde yabancı hakem vardı? Hepsi yerli hakemdi. Mesele o değildi ki. Mesele Beşiktaş'a edilgen muamelesi yapılmasıydı. Bizim için ehemmiyetli Galatasaray, Fenerbahçe. Niye? Sosyolojik olarak gergin bir maç, ihtiyaç olan bir maç. Bu maç 120 yıllık tarihte namağlup unvanını korumak isteyen bir takım var. Derbi var. Şimdi sen nasıl önemsiz, ona göre daha önemsiz olabilir ki maç? Bütün mesele buydu. Bunu anlattı aslında. Bunu anlatmaya çalıştı Beşiktaşlar. Yoksa hani yerli de yenersin, yabancı da yenersin. Çok iyi yönettiğini düşünüyorum şeyi, iletişim dilini ve stratejiyi. Şu konuya da gireyim. Galatasaray cephesinden maç sonu paylaşımlarla ilgili eleştiriler oldu. İşte saygısızlık ya da efendi Beşiktaş'a yakışmıyor gibisinden. Bakın, biraz mantıklı düşündüğün zaman, biraz hakkaniyetli düşünen, hangi takımı tuttuğu önemli değil. Galatasaraylı, Fenerbahçeli falan, Beşiktaşlı önemli değil yani. Sana meşru olan bana nasıl gayrimeşru oluyor ya? Aynı ortamda yaşamıyor muyuz biz arkadaş? Aynı haklara sahip değil miyiz? Yani sana meşru olan bana nasıl gayrimeşru oluyor? Biri bunu bana anlatsın yani. Beşiktaşların da orada çok zoruna giden, yutkunduran, sinirlendiren, itiraz ettiren paylaşımlar oldu. Değil mi yani? Beşiktaş Lyon'a elendikten sonra Galatasaray UEFA Kupası resmi paylaştı resmi siteden. Şimdi oldu mu bu? Şimdi ona itiraz etmeyeceksin. Normal gelecek. Salıncak Kartal ki yakışıksız yani, Beşiktaş Fenerbahçe'yi yendi. Nasıl salıncak? Beşiktaş Fenerbahçe'yi yenmese maç eksiğini tamamlayan Fenerbahçe lider oluyor Galatasaray'la aynı puanda. Kim burada Galatasaray'a fayda sağlamış, Fenerbahçe'ye zarar vermiş maçta? Beşiktaş yendi. Anlatabiliyor muyum? Şimdi sen bunda ısrar ettin mesela paylaşımlarda. Kızdırarak, alay ederek. Evet, futbolun içerisinde alay etme, kızdırma, gönderme vardır. Rekabet böyle bir şeydir. Ama şimdi kurumsal olarak isimleri, armaları, kurumu rencide edecek şeylere girmemek lazım. Kimsenin girmemesi lazım. Bunlar güzel. Şimdi Beşiktaş'ın paylaşımından sonra saygısızlık, efendi Beşiktaş'a oluyor mu şimdi böyle? Ne güzel ya, vur buraya tokadı. Hadi diyeyim bir tane de buraya vur deyip burayı döneyim. Yani var ya Akif'in hani şey, yumuşak başlıyım ama uysal koyun değilim diye bir şeyi vardır yani, şiiri. Şimdi olmaz. Kimse yapmasın o zaman. Bir nokta konulsun. Tamam. Çünkü kulüpleri, armaları, kurumsal kimlikleri rencide etmeyin kardeşim. Ben Ali Sami Yen'e yapılan küfürlere de itiraz ettim. Bütün yayınların olacak iş değil. Bugün Süleyman Seba'ya ediliyor. Onlara da itiraz ettim. Buna konuşmaktan bile hicap duyuyorum bunları.
Kesinlikle katılıyorum.
Konuşmaktan bile hicap duyuyorum bunları. Olacak şeyler mi bunlar?
Hasan Arat
Ama sen de yapmayacaksın.
yönetiminin yaptığı tek doğru şey sanırım buydu, değil mi? Yani o 5-0'lık galibiyetten sonra hiçbir paylaşım yapmadı kulüp hesabı. Daha doğrusu hani bahsettiğimiz göndermeli paylaşımlardan yapmadı. Hatta kendi camiasından da tepki aldı. Bize neler neler yaptılar, siz niye yapmıyorsunuz diye.
Evet.
Galiba Hasan Arat'ın yaptığı tek doğru oydu diyeceğim. Hazır lafı da açılmışken Hasan Arat nerede diye de sorayım.
Yani Hasan Arat nerede? Her hafta soruyoruz bunu da bize bilmiyorum nerede diyeceğim ben de sana. Evet, Hasan Arat yok. Piyasada işte şeyde göreceğiz. Yeni divanda, mali kongrelerde bu işler daha çok su götürecek yani. Bu işler daha çok su kaldırır.
O zaman bakacağız. Belki söyleyecek iki kelamı varsa şayet ki olmalı, söyleyecektir, söylemelidir diye düşünüyorum. Beşiktaş onu yaptı ama onun karşılığını göremedi. Şimdi nasıl olacak? Nasıl oynayalım arkadaşlar? Nasıl rekabet edelim? Yani nasıl? Hepsi sizin mi olsun? Her şey sizin olsun. Her hak sizin olsun. Biz de böyle boynumuzu bükelim, kabullenelim. Bu mu tatmin edecek sizi? Ya böyle olur mu? Siz nasıl ilişkiler kuruyorsunuz okuldaki arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle, komşularınızla, iş yerindeki böyle yaşayamayız ki.
Ya bunun en oluru herhalde artık önümüzdeki sezon başı Kulüpler Birliği toplanacak. Kendi aralarında diyecekler ki biz resmi hesapları biraz rahat bırakalım diyecekler herhalde. Ya başka türlü olmaz çünkü.
Tabii ya, büyük kulüpler aralarında bunları yapması lazım bir kere. Başkanlar nezdinde, kurumsal kimlik, saygı nezdinde. Yapıyorsan yaparlar.
Katılıyorum.
Yapıyorsan yaparlar. O zaman kimse yapmayacak. Vallahi biz hep beraber toplanalım şey mi yapalım ya? Sizin keyfinizi getirelim diye hep beraber toplanalım, size haz verelim abi, keyif. Ya kendinize gelin arkadaşlar. Böyle rekabet olmaz. Bu habitatın içerisinde böyle devam edemeyiz ki biz. İnsan kendine sormaz mı ya, ben ne yapıyorum? Ben yaptım. Aa ne kadar eğlenceli. Gördün mü bak ne güzel yapmışız video. Oh be, hak etti bunlar. Daha hafifini yapıyor karşı taraf. Ya da eşit diyelim. Hadi küçültmeyelim. Böyle şey olur mu? Bu konuşulması bile. Yani biraz 10 saniye mantıklı düşsen bunun ne olduğunu anlarsın zaten. Sana meşru olan bana gayrimeşru olmaz kardeşim. Sana meşru olan bana da meşrudur. Bana gayrimeşruysa, bana yakışmıyorsa sana da yakışmıyor. Öyle bir şey yok.
O zaman tribünlerden devam edelim. Tribün performansını soracağım sana. Maç sonu ışıkların birden kapatılması ve sosyal medya paylaşımları vardı. Sosyal medyayı konuştuk zaten.
İyi hazırlanmış bu konuda Beşiktaş işte namağlup tek şampiyonluk ışıkları. Bir de bunların tabii patlama riski de var. Maç gitti, bunlar kalır yani elde.
Tabii.
Şimdi daha önce tişörtler mişörtler yaptırılırdı biliyorsun bir sürü. Kalır yani. Bu bir risktir ama alınabilir bir ortam, bir durumdur. Böyledir zaten ya. Şimdi her galibiyet taraftara haz verir ama şimdi derbi dediğin şey önemli. Bir de Galatasaray şimdi hedef, yani en başarılı takım. Beşiktaş en başarılıyken hedef oydu.
Doğru.
Böyledir yani. Trabzon şampiyonluğa giderken onu yenmektir. Hep böyledir. Hem Galatasaray'ı yeniyorsun lideri, hem namağlup şampiyonluk unvanını koruyorsun. Hem çok kötü giden bir sezonda derbi galibiyeti alıyorsun. Bunların hepsi bir şey sonunda enerji boşalması getirir. Onu yaşamak için de biraz coşkuya ihtiyaç var yani. Görsel şölendir. Orkestra şefi gibi yönetilmeye ihtiyaç var. Kitlelerin çünkü birlikte hareket edebilmesi için eğlence ortamında ya da slogan ortamında bir yerden böyle bir coşku verilmesi lazım.
Hı hı.
DJ'ler bunun için vardır zaten. Güzel, o 2,5 milyon euronun işe yaradığı anlardan bir tanesiydi. <laughs> 2,5 milyon euroluk ışıklandırmanın işe yaradığı yerlerden bir tanesiydi.
Gerçekten öyle oldu.
Eğlenmesi lazım insanların. Şimdi üzülüyorlar Beşiktaşlar. Sıkıntılı sezon geçirdiler. Bu tarz şeyler eğlendirir. Bırakın da eğlensinler insanlar yani.
Bir de o zaman son soru olarak maç sonundaki açıklamalarda Mert Günok ve Yunus Akgün'ün açıklamalarını soracağım sana.
Mert Günok'un ben bu derbi galibiyetlerini şampiyonluğa yürürken isterim sözü aslında bizim programı açarken anlattığımız şeyle eşdeğer. Evet, derbi kazanmak güzeldir ama asıl mesele yarışmak ve yarışırken derbi kazanmaktır. Çok altı dolu ve olgun cümleler, bir kaptana yakışacak cümleler. Tabii Mert tecrübesinde bir kalecinin de o golde oradan adam Seyran Tepe'den vurdu. <laughs> Dolmabahçe'de gol oldu yani. Çok da şık bir gol ama önde yakalandı.
Doğru.
Biraz birkaç da top sektirdi. Biraz konsantrasyon şeydi Mert'te. O gün olsun, maç kazanıldı Beşiktaş adına. Bu doğru bir tespit. Şimdi Yunus'la ilgili de şimdi daha sonra aslında niye söylemiştim denilecek şeyler bunlar. Hepimizin hayatta yaşadığı şeyler işte. Biraz gençlik, kanı kaynama, bilmem. Ne dersen de Serdar Saatçi Trabzon'a gittiğinde hatırla, burada üzerinde konuş. Tanırım da yani babasını. İyi hocadır. Ara ara böyle muhabbet ederiz denk geldiğimizde. İşte Beşiktaş'tan daha büyük bir kulübe geldim falan. Serdar ilk defa bu hafta oynadın yani. O da şey ortada yani. O yüzden ayaklar ayaklar. İcraat. Tamam mı? Yani Yunus söylemese Yunus adına daha iyiydi bence. Öyle bir iz bırakmanın anlamı yok ki. Öyle anılmanın anlamı yok ki. Yani ne demek 25? Beşiktaş'ın öyle bir... Evet, bu utanılacak bir şey değil ki. Kötü bir sezon geçiriyor. 30 puan geride de kalabilir. 25'te de kalabilir. Gitti Liverpool'a 8-0 mağlup oldu Beşiktaş. Ama üzeri çıplak Beşiktaşlı bir kardeşimiz şöyle flamasını açtı, durdu orada. 8-0'da.
İkonik bir görüntüdür.
Ya arkadaş, yenilmek hayata dair bir şey. Kötü giden şey hayata, kötü giden dönemler hayata dair bir şey. Kaç yaşına geldik hepimiz. Kötü dönemlerimiz oluyor hayatta. Olmadı mı? Ne kötü dönemlerimiz oldu. Böyle bir şey hayat yani. İyi var, kötü var, siyah var, beyaz var yani. Ya Yunus sen niye böyle söyledin kardeşim den ziyade benim söyleyeceğim şey aslında bir yerden sonra kendileri bu tarz çıkışlar yapan oyuncular kendileri bunun mahcubiyetini bir yerden sonra hissetmeye başlarlar. Onu ona bırakalım yani.
24 yaşında genç bir oyuncu. Maçın da ne kadar tempolu olduğunu gördük. Belli ki Galatasaray'da sezonu namağlup bitirmek istiyordu ki bir mağlubiyet aldı. Direkt olarak bu ünvanın sahibi olan takımdan bir mağlubiyet aldı. O yüzden duygusal karmaşa bence normaldir. Gençlik diyorum tekrar.
Tabii. Tabii yani şey de değil. Yani insanlar böyle bazen çıkışlar yaparlar, bazen kızdıracak ya da işte göndermeli işler yaparlar. Benzer yaklaşımlarla söylem olarak söylüyorum yani. Az önceki paylaşımlar, açıklamalarımızda tezat oluşturmayalım.
Hı hı.
Bu bireysel şey, bu dediğin gibi nabzın 300 olduğu, atıyorum işte yani 150 olduğu yerde belki orada yapılan tezahüratlar, belki yenilmenin verdiği bir şeyle konuşmuş Yunus. Söylemese daha iyiydi, konuşmasa daha iyiydi Yunus. Kendisi zaten bunun keşke demeseydim diyeceği zamanlar olacaktır yani.
Katılıyorum. O zaman son sorum. Yarın Beşiktaş Göztepe mücadelesi var.
Tam şey maç değil mi?
Ben hatırlıyor musun? 4 atmıştı Beşiktaş Bilbao'ya. Dedim ki sana burada tam bir birlik maç, Antalya Spor maçı.
Evet.
Ama bu öyle bir maç değil, bu hedef maçı. Beşiktaş hedef maçı.
Kupa maçı.
Beşiktaş hedef maçlarında iyi performans gösterdi. Bu sene kazanması gereken maçlarda ciddi performanslar gösterdi. Şeyi merak ediyorum mesela, hoca nasıl bir yol izleyecek? Şimdi direkt kırmızı kartlı olduğu için Semih zaten oynayamayacak. Mustafa ile mi çıkar, Immobile ile mi çıkar? Yoksa aynı taktikle mi çıkar ki Göztepe de geniş alan kullanmayı seven atletik bir takım. Biraz panzehir yani Beşiktaş'a. Benzer yani tarzlar biraz.
Evet.
Ama Beşiktaş'ın yürüyor yol yürümesi lazım. O kupayı kazanacak Beşiktaş. Olmaz, bir de son sahibi. O ünvanı da korunması lazım. Yani Beşiktaş kötü sezon geçiriyor da apoletleri koruması lazım. İşte namağlup ünvanını koruduğu gibi kupa şampiyonluğunu ünvanını da koruması lazım. Zor ama çok keyifli bir maç bizi bekliyor. 120 dakikalık bir maç bizi bekliyor. Derbi galibiyetinin Beşiktaş'a özgüven anlamında pozitif, ciddi katkı yapacağını düşünüyorum. Yani iniş çıkışlar olur Beşiktaş'ta ama bundan sonraki çıkışların daha fazla olacağını düşünüyorum Göztepe karşısında. Oynayacağı futbolda bunu gösterecektir Beşiktaş. Ama tabii dediğim gibi orada da iyi bir taktisyen var. Son haftalarda biraz düşüşteler, kabul ediyorum. Hiç gevşemeden, rehavete kapılmadan aynı ciddiyette oynaması lazım ki Beşiktaş'ın kupayı alması lazım.
Benim sorularım bu kadar. Aldık cevapları. Ağzına sağlık. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Senin de ağzına sağlık. Haftaya görüşürüz diyelim.
Önümüzdeki hafta görüşürüz. Hoşçakalın.